Efendi Hazretleri bir Karadeniz'de demiş ki, efendi demiş, efendi bizim Karadeniz'de meşhur fıkradır. Uzun kulaklı dokuz türlü yüzgeç bilir demiş. Dokuz uzun kulaklı yani sıpanın annesi veya babası. Dokuz türlü yüzgeç, kelebek, kurbağa, sırt üstü, ondan sonra böyle her türlü yüzgeç yüzme biliyor. Fakat yağmur yağıp her tarafı seller kapladığında dokuz yüzmeyi unutur, yine boğulmuş. Biz dokuz bin mesele biliriz. Altı binden fazla ayet biliriz. Bu kadar sohbet biliriz. Bir miras taksim olduğunda, bir haklı haksız bir hakemliğe çağrıldığımızda veya kendi nefsimizin dünyalık işte bu paylaşmada, bu e, ne bileyim konuşmada zarar görecek bir ise ayetler de unutulur, hadisler de unutulur. Şuradaki hadisler ağladığını, şuradaki ağladığını iki büklüm derviş gibi kıvrıldığın şey de unutulur. Yine o nefis sana o işi yaptırır. İşte bütün bu bilgiler, birikimler, bu donanımlar şimdi Afrin'e giden askerlere yapılan eğitimler orada kullanmak için. Yoksa kışlada ne, ne gereği var? Yat, kalk, sürün, topuğunu yere yapıştır, ondan sonra nişan alın, gümle. E, kışlada kimi vuracaksın sen? Asker kışlada kimi vuracak? Kime nişan alıyor? İşte teröriste nişan alıyor. Bizim bu çalışmalarımız niye? İşte böyle bir problem yaşadığında ha, diyesin diye. E, onu uygulamıyorsan ne işe yarayacak? O kadar doktor oldun, yetiştin. Hasta muayene etmeyeceksin, tedavi etmeyeceksin. Neye yarar bu işte?